Merhaba arkadaşlar, ben Red Türk'ten Erkan Yaralı. Arkadaşlar bugün sizlerle Trojan Backdoor göreceğiz, işleyeceğiz. Bu Trojan Backdoor nedir, nasıl yapılır, nasıl şey yapılır falan filan diyenler oldu. Arkadaşlar açıklayayım direkt. Trojan Backdoor şu mantıkla düşünürsek sizin bir hırsızınız oluyor ve o hırsızı işte emir veriyorsunuz, şuradan git bunu çal, bunu falan yap. O mantıkla kodlanmış bir koddur. Ee, pardon, trojandır. Ee, başlayalım istersen uzatmadan. İlk komutumuz Toolkit'ten yapacağız arkadaşlar. Evet. Yetkimizi verdik. Bir PowerShell atak. Trojan'ı yaratacağız arkadaşlar. Shellcode injector bir yani. Evet, lhost diyor. Ee, hostumuz şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Ifconfig yazarak. Config. Heh, yazmayı unuttum ben. One sıfır. Benimki şey olduğu için arkadaşlar. Evet. Yazdık. Portumuz dört yüz kırk üç. Arkadaşlar bu port olayı e, çok dikkate alınıyor. Ee, birçok arkadaş detaylı olarak anlatmamış port açmayı. Ben port açmayı anlatayım. Evet. Arkadaşlar modeminizin e, giriş panelini açacaksınız. Zaten birçoğu da böyledir. Admin, password falan da o sizin kendinizin e, hangi sunucunun aldığı, sunucunun aldığınıza bağlıdır. Giriş şeyleri, bilgileri. Benimki admin password. Gelişmiş. Yönlendirme diyoruz. Ve burada port açmaları gör-, görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, buraya çok dikkat edelim. Arkadaşlar bakın burada, e, bilgisayarınızın kendi I P'sini yazıyorsunuz. Bak görüyorsunuz değil mi? Ben benim diğer bilgisayarımda on iki ise on iki yazdım sonuna. Çünkü her bilgisayarın port açımı farklıdır. Ee, dört yüz kırk üç portunu açmışız zaten. Aynı şekilde böyle yap-, yaparsınız. Etkin dediğinizde buradan uygula dediğinizde port açılmış olacak arkadaşlar. Bu kadar. Hani bunu anlatmamışlar size.
Anlatamamışsa da detaylı bir şekilde anlatmamış arkadaşlar. Birçoğu yarım, birçoğu yazarak. Ben direkt anlatayım dedim. Benimki açık zaten. Bu arada Trojan'ı aratalım arkadaşlar. Copy. Open terminal. Ee, sonunda C D yazarak dosyasına girelim. Buradaki Trojan zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi PowerShell diyor. Bunu masa üstüne kopyalayalım. Desktop. Evet, geldi mi? Ee, geldi mi, gelmemiş mi? Gelmedi mi? Bir daha yazalım. Ee, bir dakika durduracağım arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar yanlış yazmışız. Kusura bakmayın. Hani niye gelmiyor diyorum. Heh, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi yanlış yazmışız. Ee, arkadaşlar bunu Windows yedi için e, exe yapınca sıkıntı oluyor. Yani işte Windows otuz ikiye uyumlu değil gibi hatalar alıyor. O yüzden nokta bat yapalım bunun uzantısını. Hiçbir sorun çıkmadan e, açılıyor. İsmini de değiştirelim. Ne yapalım mesela? Deneme bat misal. Ee, ne diyor? System listener dinlensin mi diyor. Biz dinleyelim ya. No. Ben dinlerim, sen dinleme. Nasıl dinlendiğini de göstereyim arkadaşlar. Hemen. Database'i açalım. Ee, neydi? Heh. Evet, açıldı. Evet arkadaşlar. Açılıyor hemen. Açıldı. Evet. Clear yok. Sonra ne istiyor? Ee, şimdi arkadaşlar handler'dan dinleyelim. Handler user multi handler Show options. Evet arkadaşlar, buraya local host, e, local port ve dinlenecek payload'ı yazacağız arkadaşlar. Hangi payload üzerine dinlenmesini yazacağız. Şimdi set diyoruz. Şimdi öyle hostumuzu yazalım. Neydi arkadaşlar? yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sıfır nokta on üç. Evet, gördüğünüz gibi yazdı. Kabul etti. Ee, reportumuzu yazalım. dört yüz kırk üçtü. Siz istediğiniz portu açabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış. Ben dört yüz kırk üç portunu açtım. Ee, payload'ımızı yazmadık. Ben meterpreter e, tercih ediyorum. Siz kendiniz yap istediğiniz yapabilirsiniz de niye kabul etmedi? Ee, bakalım. Yine mi yanlış yazdık? Baştan yazalım. Evet, yanlış yazmışız arkadaşlar. Düzelttik, yanlış yazmıştık. Bakalım kabul edecek mi? Büyük ihtimal kabul edecek. Biraz hızlı yazıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Elim tuşlara çarpıyor. Evet, kabul etti. Bir kontrol edelim. Sıkıntı var mı? Evet, localhost yazmış. Local port tamam. Zaten payload'ımızı yazmıştık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de site üzerinden atalım. Yani bu trojeni işte U S B ile atmaya gerek yok. Zaten lokal olduğu için bir lokal şey açalım. Ee, internet açalım. Anlarsınız şimdi anlamadıysanız. Ee, lokal web açmak için Apache iki start verelim. Servis yazmayı unuttuk yine. Evet, açıldı. Ee, bunu ekleyelim sitemize arkadaşlar.
Evet, burada root yetkimiz olması lazım. Root yetkisi olmazsa atmıyor dosyayı. Kes, yapıştır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar açalım bakalım sitemizi. Evet, gelmiş. Arkadaşlar ben diğer bilgisayardan açıp geleceğim. Videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer bilgisayardan açtım geldim ve open it, yani bir tane sessions açıldı diyor. Ee, bunu sessions i bir yazarak gördüğünüz gibi meterpreter geldi. Info dediğimizde bir dakika. Neyse arkadaşlar, bu detayları bir sonraki videoya anlatırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Red Türk'te bizim kendi formumuz. Buradan bizi desteklerseniz tüm güncel programları